Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan Granny oynuyoruz ama bugün sizlerle birlikte Granny 2'nin bir modlu halini oynuyoruz. Bu Granny 2, şuradaki tam yazanı bilmiyorum. Görünmüyor. Öyle yazmışlar ki göremeyelim diye, neyse. <clears throat> Hala daha gripim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Neyse. Granny 2'nin modlu hali, güncellenmiş hali. Neyse, biz direkt play diyelim. Kız şunu. <clears throat> Bakalım bu modlu halde, bu modlu şu anda inceliyoruz. Konuşamadım. Evet, ekstreme kadar var. Buraya ve bot falan seçebiliyoruz. Granny Grandpa istediğimizde oynayabiliyoruz. Medium, low, medium, low, medium, high, ultra var. Ultra'yı denemeyelim. Telefon çöker. Neyse. Bakın arkadaşlar, burada şey varmış. Extra Optims. Evet, burada başka şeyler var. Image Effects. Ne o bilmiyorum. FPS var. Speedrun. Speedrun mu? Bu ne lan? Speedrun'u oynarız belki başka bir videoda. Bu ne abi? Red. Ne bu? Aa, arkadaşlar fark ettiniz mi? Arkadaki şeyleri açabiliyoruz. Bakın. Kapatabiliyoruz da. Ben şunu niye kapatamıyorum mesela? Neyse, bakın şimdi Granny yok olacak. Bakın, Granny sadece eteğinin altı ve elleri gözüküyor. Grandpa da gözüküyor abi. Neyse. Neyse, şu anlık hiçbir şey bilmediğim için böyle yapacağım. Image Effects. Bloom Color Grade, Grinding, Motion Blur, Vignette, Depot Fight, Fleet, Granny, Grind, Grind. Ay, şu an yeni yüklediğim için hiçbir şey bilmiyorum. Onları da başka bir videoda. Aa, kalkma animasyonu var ha, yatak animasyonu. Yatak animasyonu varmış. Evet, gün 1, gün 1. 1'e bak. Bir yazma şekli, neyse, iyidir en azından. Evet, kalkıyoruz, hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek kalktık. Arkadaşlar bekleyin, hiçbir şey göremiyorum ben. Parlaklığı açtım çünkü hiçbir şey görünmüyor. Ana, bu ne lan? Bu ne? Aa! Neresi burası abicim? Aa, zıplama da var lan. Bura nere? Orası nere lan? Neyse.
Oralara daha sonra geliriz de yukarıya çıktık. Orada birisi mi var la? Grandpa. Görme. Görme aman diyeyim ha. Burada ne varmış kardeşim? Bifu var. Grandpa sen oradan git kardeşim. Ben abi direkt Granny yoksa buralarda aşağıya gideceğim de. La buraya da buraya kolayca görünelim diye şey yapmışlar ya. Neyse. Kolayca görünmemiz için orayı açmışlar. Kolayca Granny veya Grandpa görsün, aa buldum seni deyip vursun kafamıza. Neyse. Şöyle. Lan oğlum. The shotgun is full. Full mu la? Ana. Tövbe estağfurullah. Vurdum, tam kalbinden vurdum. Granny sen neredesin? Granny neredesin? Granny nerede? Bu arada arkadaşlar. Ben Granny'yi açtım. Granny yukarıda mısın ya? Ya oğlum nerede bu? Nerede lan bu hakikaten? Oğlum neredesin? Dur bari. Evet. Tövbe estağfurullah. Aklım çıktı. Aklım aklım. Aklım yerinden fırladı. Neyse. Ana burası nere? Aa. Bu ne? Diamond Key. Burası neresi? Aa. Düşmesem olmuyor değil mi? Koyacağınız merdiven sistemine tüküreyim. Bu ne lan? Bu ne? Anlamadım abi. Bak buraya bunu koymuşlar ya. Yukarı bir daha mı çıksak? Biz şurada ölmüştük. Shotgun'ımız da orada. Bunu galiba şuraya koyacağız. Daha nereye atacak? Dur koyalım. Koyduk, bir yeri açtık ama nereye açtığımızı bilmiyorum. Merdivenden biri iniyor galiba. İnin abi, tek mermiyle sizi bir öldüreyim. Birinize yetecek mermi var ama sadece. Birinize yetebilecek mermi. Orada nere lan? Geliyorsanız gelin.
I see you.
Eğimime tüküreyim. Eğimime tüküreyim ya. Gel lan buraya.
Gel gel. Gel hele gel. Dur. Şurada. Yürü git. Yürü git. Onu alayım hele. Tövbe estağfurullah koydum. Ananı. Git hadi. Hadi git. Git, mermimin içine ettiniz. Git. Ana, oyunun bug'ına bak. Ben anahtarı aldım, hala onun o boyun tarafında gözüküyor. Neyse. Burada da bir kapı varmış lan. Burası da açtık. Burayı da açtık. Tamam. Ne varmış burada? Hiçbir şey. Direkt şuradan çıkalım. Evet. Ne var abicim? Aa, kol. Tamam. Buralarda ne var? Buralarda evet, tamam, helikopter için onu alabiliriz belki. Şunu atalım. Biz şuradan atlayalım. Granny görecek illaki. Ben de görünmek için yer arıyorum ya. Neymiş bu? Wrench. Wrench alalım abi. Burada ne var? Hiçbir şey. Granny gitti. Biz hemencek Wrench'le orayı halledelim. Grandpa hala yok olmamış. Aa, çok güzel lan. Kar yağıyor. Ne haber Granny? Çok güzel kar yağıyor bu arada arkadaşlar. Orayı kestik. Açtık yani. Şöyle. Böyle bir şey yapacağım. Oğlum. Aha! Hayır hayır hayır! Isırdı! Ya kalk. Kalk, Granny gelecek, kalk. Kaldım mı burada? Öldük. Öldük öldük. Öldük öldük. Geçmiş olsun. Essela tu essela. Çık artık. Çık senin güç.
Bir şey yapma. Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Öldür hadi. Öldür daha içime mi giriyorsun? İçime niye giriyorsun mesela yani? Öldürsene. Lan. Sağlıyor beni baga düşürdüğün için. Hayır. Tam bir bitin lan. Bitin ya. Şuraya girdik. Hayır, onu almam. Onu açmam. Çabuk. Çabuk. Burası nere? Burası neresi? Burayı. Silah. <clears throat> Gelin abi, silah buldum. Lan. Yürü git. Granny öldü. Sen de öl. 2,5 dakika yok. Lar. Güzel silahmış aslında. Ha. Böyle yapsam ne olur? He, biz hasar almıyoruz, tamam. Lan al lan. Açtım. Sana sıkabiliyor muyuz bu arada? Geber lan. Yürü git. Oğlum bu ölmüyor ki. Tam şöyle sıksam. Aa, şaplak at. Heh, elimden de düşürdü onu. Çok komik. Tövbe estağfurullah. Neyse, biz direkt oyunumuza odaklanalım. Bunlar 2,5 dakika mefta. Neyse, silahımızın yerini de unutmayalım. Aa, burada bir kapı varmış. Diamond Key istiyor. Tamam. Bunu şöyle atalım. Onu geri alacağım. Aşağıda bir tane daha yer var. Aşağıda bir tane daha yer var bununla açılacak. Selam Granny'şkom. Şöyle atlayalım. Zıplayarak daha hızlı gidiyoruz. O yüzden zıplayarak gideceğim. Silah. Yukarı çıkacağım şimdi. Ya o tövbe estağfurullah. Bu arada buraya bakmadık. Bakmaz olaydık. Ha. Burada hiçbir şey yokmuş. Da buralara da bakalım. Splak Block. İşimizi görür de şu anda bir işimiz var. Siz hala yok olmadınız kardeşler, iyidir. Aa, Botkey. Botkey dur bir dakika. Seni atalım. Geri alalım.
Buralara bakalım. Buralara da bakalım. Buralarda hiçbir şey yok. Burada da yok. Hiçbir yerde bir şey yok. Aa dur lan, şuraya bakmadık. Şuraya bakmadık. Dur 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 dur. Gasolin burada. Geri kalan son padlock kaldı. Padlock kaldı geriye. Bura nere lan? Ana, yeni mutfak koymuşlar la. Yeni mutfak. Yeni mutfakta da bir şey yok. Aa, karpuz var, karpuz alalım. Şimdi bunu dışarıya götüreceğiz. Dışarı dedim şu veledin yeri, veledin orası. Granny uyanmış. Ya yoluma da çıkıyor ya. Grandpa da uyanmış. Gel gel seni vurayım hele. Gel seni vuram hele. 2 saniye eline at şunu. Gel. Hop, zıplayarak vurdum. Grandpa da gel. Grandpa sen de gel. Şöyle bir vurayım. Yahu. Niye zıplıyorsam. Şöyle bir vurdum. Şöyle vurayım. Grandpa neredesin ya? Seni iyice gene vurayım sana. Öcüme alayım. Beni korkutmak nedir lan? Sen nasıl? What the Ana Grandpa'nın yerini gördüm. Oğlum bu nasıl bak? Grandpa şuradadır galiba. Grandpa'nın yerini gördüm vallahi billahi. Bir anda çıkma, döverim. Şöyle vurayım hele. Ya bir şey olmadı ki. Neyse biz işi gücü bırakalım. Karpuz da bu. Ne biçim karpuz ya. Karpuzu dik yapmışlar ha. Çıkma. Ha tamam. Sen vurduğun an döverim. Hadi vur. Elimden de düşürdü. Gül gül. Ay gül. Tövbe estağfurullah. Safe key. Safe key'in olduğu yere doğru gidelim. Merhaba Grandpa. Bücür. Kapı kolu. Yürü git.
Dur bir saniye. Branch orada lan. Dur şunu izleyelim. Dans, dans, dans. Yürü git. Görmeden. Ana. Ya <clears throat> altıma etti mi? He, Granny yok oluyor. Doğdu yani. Senin şöyle. Nasıl ölmezsin ya? Sen nasıl ölmezsin Grandpa? İşte şimdi ölürsün ama. Aa tamam, bu burada çok güzel. Grandpa'nın ölme şekline bak. Kolu duvara. Granny geliyor arkadaşlar. Durun. Şunu öldürdüm. Uf. Çok güzel öldürdüm ama ha. Tamam, şimdi ben bunu yukarıya götüreceğim. Sonrasında evet arkadaşlar, ben bunu buraya bıraktım. Şöyle atladık. Bize şey lazım arkadaşlar. Şu elektroşok. Elektroşok silahımız lazım bize. Onu nereye bırakmıştık elektroşoku? Yok ya, bu da lazım. Bu da olabilir. Mermi lazım tek. Şuradan tek mermiyi alalım. Grandpa önümüze çıkmasın. Doğdu çünkü Grandpa. Hatta bu mermiler yetmeyebilir. Çünkü Grandpa önümüze çıkacak illaki. At. Heh, heh. Gül gül. Gül, ben sana gülerim gül. Tamam. Tam isabet vurmam lazım bak. Bam. Uf be. Hadi bakalım, buradan patlok çıkarsa bitti oyun. Buradan patlok çıkarsa bitti oyun. Yes be. Bitti oyun. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Neyse, patlok çıktı abi. Hayırlı uğurlu olsun bize kardeşim. Buradan hop şöyle atladık. Bitti galiba. Yok, daha önce bütün eşyaları koymadık. Bütün eşyaları koyayım hemencek. Şöyle aşağıya doğru inelim. At şunu. Diğerlerini alacağım. Granny uyanmış. Na ana bulaşık yıkıyor Granny. Senin şaplağına tükürürüm. Şaplak vurdu bir de bana kitapsız. Granny şuraya gelsene. Şuraya gel. Aha, ne yapıyorsun? Senin aklını sik.
Görünmemi sağladı bir de, görünmemi. Uf, ne dodge attım be. Hop gel hoppa. Ha. Şöyle koş. Koş. Grandpa çıkma. Şimdi kol lazımdı. Kolu yukarı çıkıp alacağım. Kolu yukarı çıkıp almam lazım. Kayıt senin neyse. Şöyle aşağıya atladık. Hayır, kalk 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 çabuk. Çabuk. Ya abi çabuk kalk ya. Çabuk kalk abi işte ya. Ne ara gün 3 oldu lan? Ha doğru, bir kere ölmüştük, doğru. Bir kere ölmüştük. Abi aşağı neler attık, dur bakacağım. Kalk çabuk. He, etrafta niye bakıyorsun? Etrafta bir şey mi var? Neyse. Vardır illa ki. Patlo attık, bunu attık. Kol hala kol atarken öldük. Grandpa senin neyse. Ay sinirlendiriyorlar illa ya. Tabloyu da ters koymuşlar.
I see you.
Aslında dodge atabilirdim ya. Dodge atabilirdim aslında, biliyor musunuz? Ne var la? Neyse. Gittin mi artık? Gitti gitti, tamam. Çocuğun yemek isterse vallahi o çocuğuna döverim seni. Bir de gördü ha, arkamdaymış. <clears throat> Kol buradaydı. Kol alalım. Senin neyse. Granny! Senin neyse. Velet yürü git sen. Ya! Alat. Şöyle zıplaya zıplaya. Git çabuk. Gittin mi? Gidiyor. Şöyle ben de arkadan sıvışayım. İkisi de orada. Dur bir saniye. Splak blok. Splak blok aşağıdaydı. Splak blok aşağıdaydı. Splak blok aşağıdaydı. Grandpa çabuk. Splak blok buradaydı galiba. Evet. Buradaymış. Git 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 git. Git şöyle.
Evet, bitti galiba. Granny'yi son kez şuraya çekeyim. Oraya çekeyim hele. Hayır, kulağım neyse. Neyse, tamam, bitti galiba. Finito. Gitme işte benim gideceğim yöne. Grandpa! Abi. Arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Mod güzelmiş. Yapanın ellerine sağlık. Ben hemencik oyunu şöyle hemencecik bitireyim. Kolu alayım hele. Şu kolu alayım hemen. Şöyle gidelim aşağıya doğru. Burada bir eşya bug'a düşmüş. Hangi eşya bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Neyse. Şunu koyalım. Burada da hiçbir şey yok. Asansör mü? Oğlum, asansörü de mi getirdiniz oyuna? Git hele. Vur, tamam, vur. Elimde sanki eşya var da. Ana! Abi gün 5 ya. Gün 5 ya. The last day. Son gün ya. The last day ya. Bitirmem lazımdı ya. Ama bunlar bana engel oldu ya. Ya aslında <laughs> şunları vurup oyunu bitirebilirim bak. Şunları vuracağım. Granny ile Grandpa'yı vuracağım. Sonrasında bitireceğiz arkadaşlar oyunu. Yukarıdan o silahı almam lazım ama benim. O 2,5 dakikalığına mefta yapan silahı. Alayım hele. Of. Son anlık. Son anlık. <laughs> Vallahi de son anlık. Grandpa, burada mısın? Orada mısın? Bak, Granny'yi vurdum. Sen de gel. Tamam, Grandpa da GG. Son, bana da kalıyor ki oyunu bitirmek arkadaşlar. Şöyle alalım hemen. Hemencek alalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, patlo aldık da. Üzerinden atladım. Ama animasyon olduğu için, lanet olası animasyon olduğu için. Oğlum bu ne lan? Neyse, oraya sonra bakarız. Sonra bir iki eşya kaldı. Ana, daha bot key var ya. Bot key'i al ya. Daha önce bot key'i almadık. Doğru doğru. Bot key'i de hızlı bir şekilde almamız lazım bizim.
Botkey'i hızlı almamız lazım. Şöyle hemencik aç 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 aç. Tamam. Tamam, şimdi bunu elimize götüreceğiz mecbur. Ses yapmamak için. Bunlar uyanmış olabilir mi? Olamaz. Dur bir saniye. Şunu atalım hemen. Granny uyanmamış. Bot key. What the Bot key'i attık mı lan biz oraya? Bot key. Bot key burada. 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 Bot key'i hızlı yine hop attık. At bakayım şapla sen. Şunu alalım hemen. Koş. Koş. Takalım. Sonrasında bot key'i alıp kaçalım. Beşinci günde yaptık. Şöyle al. Hemen. Bitti. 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 Yes be. Başarı verdi bana orada. Yes be. Şarkı güzelmiş lan arkadaki. The End. Çok güzeldi arkadaşlar. Siz sevdiyseniz like atabilirsiniz. Nasıl buldunuz onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.